Mete'yi öldürüyorum.
Ölmez ya.
Aha!
Aa,
Kanka dur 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 arabayı patlatma, dur, hareket edebiliyorum şu an.
Kaldır kaldır kaldır.
dedim sana, dedim ölmez. Biri baygın.
Süpersiniz beyler, böyle devam.
Kanka düştüm ben.
Prenses gitti.
Biri daha biri
Pre Prens arkasından
Kanka. Kanka bana gel. Kanka bu tarafa gel.
dur, iki kişi baygın. İki kişi baygın.
Tamam süpersin. Süpersin kanka.
Pompik var, pompik var.
Tamam.
Ben onun silahına doğru gidiyorum.
Şu aşağıdakini bitirelim abi.
Şu binada adam var Selman abi.
Bir,
onu Mete silah bulmam lazım.
Enemies ahead!
Ben buldum.
biri daha üstte.
Ee, çelik yeleğim var. Bir seviye kaskım yok. Adam bizi duydu bu arada.
Ben de.
Adam bizi dinliyor.
Vesvese var ya.
Kanka kitin var mı?
Tamam, şimdi Uzi var, gelebilir.
Gittim bakayım, dur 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 dur. Yok evet. Var, al, al onu bas.
Burada adam var.
Şurada da adam var.
Enemies ahead!
Yakınında ses aldım.
Geliyorum. Neredesin?
Kanka bizim bunları hemen bitirmemiz lazım.
Bir tane lazım da araba var. Bunların kiti yok ha, biz alabilir miyiz bunları?
Benim uzaktaki oyunlar gene siliniyor Serkan abi.
Biri de tepeden geliyor Mete, tepeden geliyor.
Bende gözükmüyor.
Gel yanaşalım hemen şuradaydılar.
Tamam kanka.
Enemies ahead!
Oha.
Benim uzaklar siliniyor.
Kanka birini düşürdüm.
Oo.
Oo. Lan
Kanka sen kimi düşürdün?
Üstte üstte.
Kulede abi.
Kanka yürü.
Biri daha var ha.
Eve gir. Eve gir, ben bayağı sıktım ona. O daha kafasını çıkartmaz. Bayağı yedi benden.
O M dört var.
Al onu. Al onu.
Vurabilir misin?
Kaç kişi aldın sen?
Adamı. Ben yemem, vur.
Biri de şu
Bir kişiyi bayılttım.
Adamı vur.
önümdeki evde.
Bayılttım, geri kaldı.
Abi yer değiştirmiş adam.
Benim iki baygın vardı da.
Baydım.
E, benim de bir vardı.
Mermim.
Beş dışarıda biri var.
Şu evde
Enemies ahead! Enemies ahead!
Mete bir sakin.
yere yatmış.
Aynen. Ses alıyorum ama nereye gitti?
Geldi merdivende.
Canım sıfır.
Mermisi arkadan biri geliyor.
Tamam kanka bu da temiz.
Arkadan biri geliyor. Arkanda Mete yukarı.
Tamam.
Kanka hemen gidelim.
beş elli beş elli altı lazım buna.
beş elli altı var. Var otuz beş tane.
Yukarı gel Selman abi.
Bravo.
Tamam yeter bana ya.
Kanka valla bende de yok zaten.
Bitirdin mi onları?
Tamam sıkıntı yok.
Yok.
Bir ekip alırız.
Biri daha geliyor Mete.
Yukarı çıkmayalım mı adam?
Yok gel gidelim ya, boş ver onları.
Gel abi.
Gel boş ver, gel kill almaya gidelim.
Hala adam var.
<clears throat> Evet var var.
Abi şu evlerin hemen şu ikisine bakalım, hemen gidelim.
İçecek bulmamız lazım.
Aslında Discord'dan da mı ayrılsak? Çok gürültü geliyor ya.
Olabilir de bu sefer. Olabilir. Sen biliyorsun. A K M'yi alırım. Arkamızda.
O arkamızda.
Ben uzağı görmüyorum. Gördüğünde bana işaret at. Ha yolda. Şunun arkasında.
Enemies ahead!
Ama bundan ses aldım ben ha. Ona göre. Arkadan darbe yemeyelim.
Abi.
Dikkat et.
Tamam.
Ön bende. Aa şu binada da var galiba. Yanlış görmediysem.
Enemies ahead!
Oo. Uf ne vuruyor? Cam basıyorum.
Adam hemen sağda.
Gördüm ben.
Kaçtı.
Uzaktaki adamı görmüyorum. Dikkat et.
Yok, yakın. Baydım birine. Can basıyorum.
Biri daha baygın.
Arkamda.
Bravo.
O uzaktaki adamları kaldı galiba.
Basacağım Mete.
Ben de cam basıyorum.
Ferhat üst katta adam var. Bir sağındayım ha.
Bir önünde baygına. Dikkat et.
Biri daha var biliyorum. Bir de son adamları şu karşıda.
Adam geliyor, geliyor, geliyor.
Bekle.
Helal.
Temiz.
Helal. Gördüm ben de vuramadım.
Bir A K'ye bayılıyorum. Biri daha.
Yön.
Daha var kanka, daha var.
Yön abi.
Gel abi.
Burada, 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 burada. Öldüm. Öldürdüm yani.
Bir ayak sesi daha aldım ben.
Enemies ahead!
Geliyorum hemen sana.
Oo, karla denedi.
Binada.
Adamlar binayı rushlıyorum direkt.
Geliyorum Mete.
Burası tamam temiz.
Aşağı atladı.
Hadi, hadi.
Atladı.
Saat bulalım gidelim Mete. Birleşelim.
Ee, bana bir araba bul. Ee, ben arabaya gireyim.
Tamam.
Arabadayken oyundan çıkayım gireyim. Çünkü benim uzak gözükmüyor. Ben hiçbir şey görmüyorum. Uzak dediğim elli metre önüm gözükmüyor benim.
Tamam. Aynen.
Tamam sen gidene kadar ben bir oyundan gir çık yapacağım.
Gördüm kanka. Gördüm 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 gördüm.
Enemies ahead!
Bas bas bas.
Hele
Çıktım ben.
Kapıya Kapıya zoom al, kapıya zoom al, kapıya zoom al.
toplanın gelin hemen. Mete geldin mi?
Oyun şu an maça giriyor.
Tamam.
Geldim. Oyundayım.
Devam ediyorum.
Oyundayım. Bas istediğin abi. Fişek önümüzde.
Aynen.
Yetişiriz ya.
Biz bastık ya.
Fight'a girdik. Adamları gördüm.
Adamlar önümüzde abi. Aynen. Sağda sağlı git. Niye turboya basmıyor?
Basık. Burada duruyor Mete.
Dur da benim mouse her şey gitti.
Gelene kadar basıyorum o zaman ben.
Git abi git git. Hayır abi hiç, şu an hiç eee, şey yok, tepkime yok hiçbir şekilde.
Tamam ben o zaman devam edeyim. Dur.
Aynen git git. Hiçbir şey. Silahı sadece elime alabiliyorum o kadar. Başka hiçbir şey yapamıyorum.
E, gir çık yap bir daha.
Öyle mi yapayım?
Adam var. Veysel önümüzde adamlar.
Araba araba. Gördüm.
Veysel son bir, Veysel son bir, bu tarafa gel. Bu son bir.
Abi bakayım, geldim ben.
Son bir gel gel.
Ama yine sıkmıyor Selman abi.
Nerede?
Sen git git.
Enemies ahead.
Sen git adamların yanına git.
Head.
Selman abi beni patlat da bari ben sizi izleyeyim.
Bir geç sana bak.
Ya. Bir daha gir çık yap ya.
Abi iki kere yaptım. O başka bir şey var.
Mete seni patlatıyorum.
Dur o zaman bir daha gir çık yapayım dur.
Abi hangarın oraya gittiler ha adamlar. Ferhat kaç kilo var?
Ya hadi be. Mete ne yaptın Mete?
Yok baba ben beni öldürün.
Geldim sanki oyuna.
Yok inemiyorum inemiyorum geldim.
Mete.
Patlat beni Ferhat.
Bu şerefi bana bırak. Da, dur dur.
<laughs> Mete'yi öldürüyorum.
Ne? Ölmez ya. Dur.
Aha kanka
Aa.
Kaldır kaldır kaldır.
dur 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 arabayı patlatma dur, hareket edebiliyorum şu an.
Dedim sana dedim ölmez.
Dolaş dolaş, Ferhat'ta M iki yüz kırk dokuz var, dolaş.
Evet dolaş dolaş aynen.
<laughs>
En son bu hangardaydılar ha.
Eyvallah.
En son döndüler.
Bak bakalım.
Aa burada. Merhaba. Rastgele. Hadi gidelim.
Öldü. Uf ne koydum da kafaya.
Bitti.
Biri daha mı var?
Bitti mi abi?
Ses mi geliyor?
Bitti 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 bitti. Devam devam devam.
Yok abi.
Hadi on dört kişi.
Araba araba sağda araba.
on kişi. Aa burada burada burada.
Aynen.
Adamlar burada.
Enemies ahead.
Araba.
Oğlum ne oğlum? Para mura geldi.
Atladı biri.
Ama bak. Oha. Bana balkon. Başka yerden de burada.
Ho ho, bombayla kendini de beni de patlattı. İki kişi yukarıda baygın. Biri bana yardıma gelsin.
Ulan kili çalamadım lan.
Hepsi.
Hemen vurdunuz ya. Kil boşa. Vallahi kil boşa.
Burada A V M var ama almayın boşver.
Yo bana yazdı galiba ya Selman abi.
O, o adam kendi de kendi de baydı ya.
Vallahi
O kimseye yazma.
A V M'yi ben
Enemies ahead.
Olabilir.
alırım. Ben niye almıyorum? Hop.
Haydi gidek.
Oo, hep şeye atma.
Abi altı kişi kalmış.
Ha.
Groza var.
Ben hazırım, gidek.
Valla Groza'yı da alırdım da hadi gidelim abi ya boş.
Ben Groza
Altı kişi kalmış, onu da alın ya.
Araba bulun, ikiye bölünelim.
Bizim arabamız var iki. Biri gelsin şu arabayı kullansın. Veysel.
Ben kullanamam Ferhat.
Veysel sen kullan, ben tarayayım. Durma ha, adamların içine gir.
Ya var ya.
Haydi Selman abi göster kendini. Benzin falan varsa bas.
Şurada buggy var Mete.
Abi o buggy hep var orada.
Oo.
Motor hep var orada.
Dolaş kanka dolaş. Aa burada adam. Burada burada burada. Dur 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 dur.
Enemies ahead!
Yanaş yanaş.
Geri girdim.
Oha oha oha. Solda.
Uhu.
Al.
Bas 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 bas.
Ferhat yapma, Ferhat yapma.
Bas bas bas.
Let's go let's.
Ya basın. Basın basın.
Beyler sessiz sessiz yayındayız beyler.
Seni al. Tamam abi tamam, sakin ol.
Hadi yürü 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 yürü.
Bu evin içindeler. Bu evin içindeler.
Aldım birini abi.
Ya
Helal.
Oo.
Bravo.
budur ya.
Bravo beyler. Elinize sağlık.
Mete düşmeseydi var ya elliyi buluyorduk ha.
Aynen öyle. Adam support support.
beş yok onu ondan bahsetmedim.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.